Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Çok hareketli, çok <laughs> sesli bir şekilde bağırarak size anons yapmak istemiyorum. Çünkü şu anda bir türbedeyiz. Kırşehir çekimlerimiz devam ediyor. Bu hafta 3. Kırşehir'i izlemiş olacaksınız. Yine Kültür Müdür Yardımcımız Eyup Temur Beyefendi yanımızda. Şu an Aflak Baba Türbesi'ndeyiz. Türbe ile ilgili müdürümüzle konuşmaya başlayacağız. 3. bölümümüz Kırşehir için başlamış olsun diyoruz. Tekrar müdürüme dönüyorum. Hoş geldiniz müdürüm.
Yani size hoş geldiniz. Burası Kırşehir ili, Mucur ilçesi, Altınyazı köyü. 40 sene önce buranın ismi Aflak Köyü'ydü. Aflak Baba'dan dolayı. Ama şu an köylüler yeniden Altınyazı isminin değiştirilerek Aflak Köyü'nün olmasını istiyorlar. Burası Hititler döneminden kalma höyük var karşımızda. Burası doğal bir tepe üzerinde Aflak Baba'nın türbesi var. Altta mezarı var, üstte sandukası var. Burasının Aflak Baba kimdir denildiğinde araştırdığımızda Aflak Baba büyük bir ihtimalle evliya, tarikat ehli bir kişi. Buradaki insanlara tebliğ amaçlı gelmiş ve burada vefat etmiş, böyle bir kişiliği var. Bizim Mehmet Göktürk diye bir arkeoloğumuz vardı. Onun bir yazısında şöyle diyor. Osmanlı döneminde Aflak ve Boğdan diye Romanya'ya isim verilmişti. Bizim Aflak ve Boğdan eyaletimiz eski Romanya'ydı. Büyük bir ihtimalle oradan gelme olduğu için de isminin Aflak olduğuna dair de rivayetler var. Burası iç kısmına baktığımız zaman kubbe şeklinde bir türbe var. Ama dıştan baktığımız zaman külah şeklinde yapılmış. Ama Selçuklu mimarisi kullanılmış. Ebatı 4x4 ebatında, yüksekliği 5 metre ebatında. Onun dışında sekizgen köşeli olarak da yapılmış. Ama sanduka mermer kullanılmış ama diğer kısımlarda taş, Selçuklu döneminin özelliği taş yapı kullanılmış. 1968 yılında burası bir restorasyona uğramış. Çünkü böyle bir üst kısmına baktığımız zaman da görüyoruz ki demek ki şu alt kısımlar eskiden kalan, üst kısımlar ise Restorasyondan sonra taş aslında uygun ilave edilmiş.
Aslında uygun şekilde.
Burada Nevşehir'den gelen böyle kahverengi taşlarımız var. Oradan gelen taşlarla burası restore edilmiş ve bu seviyeye getirilmiş. Bu Aflak Baba türbemizde işte Aflak Babamız kendi çağında evliya olarak bilinen ve insanlara dini diyaneti tebliğ eden bir kişilik.
Dönemi ne demiştik müdürüm?
Dönemi Selçuklu dönemi, 1300'lü yıllar.
Selçuklu dönemi. Evet. 1300'lü yıllar. Arkadaşlar şimdi Altınyazı.
Altınyazı köyündeyiz ama eski ismi Aflak Köyü.
Aflak Köyü. Arkadaşlar şimdi biz Kırşehir'le ilgili dedik ki ilçelere gireceğiz. Ne varsa göstereceğiz. Daha çok şeyler var değil mi müdürüm ilçelerde falan? Yani bir sürü tarih, kültürel miraslarımız, böyle bilinmeyen
Evet, çok kiliseler var burada. Kaya kiliseleri var. Bunun dışında Kepez yeraltı şehrimiz var.
mağaralar.
Burada ondan çok fazla yerimiz var yani.
Evet, aslında çok fazla arkadaşlar ama biz bu bölümde biraz daha manevi bir karakterle başlamak istedik. Ben Aflak Baba'yı araştırdığım zaman açıkçası çok fazla bununla ilgili bir çalışma göremedim. Ne YouTube'da gördüm ne de televizyonda gördüm.
Doğrudur.
Herhalde çekimi yapılmadı müdürüm, değil mi?
Çekimler de yapılmadı. Bir de bu konuda bilgi de az.
Evet, sınırlı.
Yani sınırlı olduğu için de böyle mütevazi bir yerde cennet mekan.
Hı hı.
Bu da kendi çağında dinimizin emri bil maruf nehy anil münker tebliğ vazifesi yapmış büyük bir zat.
Evet, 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 evet. Hı hı. Evet. Şimdi biz Kırşehir'le ilgili size daha çok bölüm çekeriz önümüzde. Bu 3 bölümü siz izlemiş olun. Ama Aflak Baba türbesini çekmeden gitmek istemedik. Çünkü araştırmalarımda Google'da ismi geçiyor. Çekimi yapılmamış olsa bile adı var, geçiyor. Yani bir şekilde biliniyor, şeye düşmüş. Ama şeyini bulamadım, çekimini bulamadım. Çok fazla bilgi de bulamadık. Sadece bildiğimiz şey Selçuklu döneminin çok önemli evliyalarından Eflak Boğdan'ın adı geliyor. Eflak Boğdan'ı biliyorsunuz. Aflak olarak büyük bir ihtimal A ile E arasında şey olmadığı için Aflak olarak değişmiş. Dıştan size görüntüler alacağım. Bir höyük üzerinde olduğu için çok fazla bir rüzgar var dışarıda. Aslında biz anonsumuzu dışarıdan yapacaktık. Ama rüzgar çok fazla olduğu için yanından yapmak istedik. Çok da fazla sözü uzatıp çok da rahatsız etmek istemiyorum. Duamızı edeceğiz. Buradan çıkacağız. Bu içeriğimizi de sizler için hazırlamış olduk. Buradan sonra arkadaşlar bu bölüm için size bir kilise göstereceğim. Yine o da Kırşehir'le ilgili tarihi bir yer.
Üç mezhebin aynı anda ayin yaptığı, biraz ipucu verelim.
Evet. Evet, lütfen, lütfen.
Evet, Üçayak Kilisesi o zamanki yıllarda iki mezhep var. O iki mezhebin aynı anda ayin yaptığı bir kilise. Başka yerlerde bunu bulmak mümkün değil.
Bu bilgileri de çok bulmak mümkün değil herhalde, değil mi?
Evet, böyle bir özelliği var. Onu da size anlatacağız inşallah.
Orayla orada anlatacağız. Orayla ilgili de herhalde çok fazla kaynaklara giren veya çekimi yapılmış herhangi bir...
Çok fazla bilgi yok çünkü biraz da 1938 depreminde yıkılmış.
Hı hı.
Yıkıldığı için de üç ayak üzerine kaldığı için halkımız üç ayak kilisesi demişler.
Hı hı hı.
Özelliği o.
Bizim için arkadaşlar biliyorsunuz önemli değil. Biz keşfedilmeye muhtaç yerleri aslında çekerek sizlere göstermeye çalışıyoruz. Yine ne diyoruz? Ego yapmıyoruz ama mütevazi de olamayacağız. Bu içerikleri hepsini bir arada bulabileceğiniz çok fazla bir kanal <laughs> yoktur diye düşünüyoruz. Duamızı edeceğiz. Dışarıdan size görseller alacağım. Müdürüm ağzınıza sağlık. Kiliseye gidelim. Arkadaşlar kiliseden de size anlatım yapacağız. Birazdan orada görüşürüz.